5 Haziran Perşembe gününden itibaren tüm A101'lerde kırlangıç ayçiçek yağı 2 litre 169 lira 50 kuruş. Hasata pirinç 1000 gram 84 lira 50 kuruş. Bu arada kanalıma abone olun, tüm avantajlı fiyatları hemen öğrenin. Nuh'un Ankara vakumlu irmik 500 gram 29 lira 50 kuruş. Coca-Cola 2 litre 60 lira. Halk margarin 6 x 250 gram 109 lira 50 kuruş. Aspiliç dondurulmuş çıtır fileto 500 gram 99 lira 50 kuruş. Dondurulmuş piliç ızgara kanat 199 lira 50 kuruş. Pınar lezzet keyfi hindi salam 900 gram 99 lira 50 kuruş. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dimes portakal suyu 1 litre 50 lira. Lay's Klasik artı Ruffles orijinal cips ikili paket 90 lira. Çerezos cips 100 gram 30 lira. Freddo Vini 1000 ml dondurma 125 lira. Dimes Smoothie 310 ml 32 lira 50 kuruş. Peynes lor peyniri 1 kilogram 59 lira 50 kuruş. Eti Pop Kek 9 lira 50 kuruş. Ülker Dankek Magma 12 lira. Şölen Lüppo 6 lira. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu haftanın en popüler ürünlerinden bir tanesi Volta RSX5 benzinli motosiklet 64.990 lira. Detaylı bilgiler buralarda var arkadaşlar. RSX7 benzinli motosiklet diğer bir model 109.990 lira. İki kapaklı erzak dolabı 5799 lira. Kahve köşesi çok amaçlı dolap 3299 lira. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Avantajlı fiyatları kaçırmayın. Milka çikolata 300 gram %63 indirimli 265 TL yerine 99 lira. Heinz ketçap 700 gram 59 lira. Heinz mayonez 330 gram 85 lira. Lipton tiryaki çay 1 kilogram %28 indirimli 179 lira 95 kuruş. Marmara Birlik 700 gram zeytin 120 lira. Torku fındık kreması 875 gram 159 lira. Ünal beyaz peynir 450 gram %33 indirimli 179 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu 1850 ml 89 lira 50 kuruş, %34 indirimli bu ürün. Domestos köpük gücü 450 ml %28 indirimli 79 lira 50 kuruş. Asperox yüzey temizleyici 2,5 litre %32 indirimli 85 lira. Gliss Full Hair Wonder şampuan 400 ml 90 lira. 5 Haziran Perşembe gününden itibaren A101'lerde geçerli olan ürünleri size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Diğer videolarda da diğer grupları anlatacağım. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Selamlar, kolay gelsin.